Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ateşi gezdireceğiz.
Bugün sizlerle hani dün, hani dün bir em, evet, bu da onun devamı.
Parti videosu çektik ya. Arkadaş Evet ama parti devam değil. Bam Bam şarkısını YouTube'dan ayırmışlar.
Evet.
O yüzden çekemiyoruz.
Öyle olmuş.
Bugün ateşi gezdirme videosu çekeceğiz. Çok güneş var. Nasıl kamerayı görmüyorum.
Babacığım, ateşi, ateşi mi şimdi dolaştıracağız? Baba da dolaştıracağız aslında arkadaşlar.
Arkadaşlar ben tutacağım kamerayı da. Arkadaşlar çok bulanık gözüküyor yalnız. Yok yani bulanık dediğim çok fazla güneş var.
Evet ama ben
Bugün havuz var havuz. Bakın arkadaşlar babam ateşi. Merhaba baba, arkadaşlar merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar ateş orada.
korkanlar var ama şu anda videodayız.
Evet evet. Gel.
Şey yapalım. İyiyim oğlum, sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Bakalım.
Çok şirinsin çünkü.
Arkadaşlar gözükmüyor.
Bakın bu çok şirin, bakın bakın.
Bugün gözükmüyor. <laughs> Dur seveyim şunu bir, ne olursunuz ya. Ne olur bir de seveyim.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Allah çıktı bizimki. <laughs> Arkadaşlar bakın ateş yazıyor.
Gıdı gıdı gıdı.
Aa bakın burada tam gözüküyor şimdi.
Bakın bu ateşimiz. Minnoş minnoş ateşi doluyor.
Aa çıktı. Çıktı bakın yemeğini yiyor.
Arkadaşlar bakın şurada bizim çiçeklerimiz var.
Ben seviyorum şu an.
Ya ben de seveceğim.
Merhaba baba.
Merhaba oğlum.
Babamız şu anda temizlik yapıyor. Azıcık yerler kirlendi.
Arkadaşlar kesiyoruz, öbür video sonra geldik.
Evet.
Görüşürüz.
Benim ayaklarımı çekeceğim ben.